Diyarbakır burma kadayıflarına buyurun. Sıcak sıcak burma kadayıflarımız burada efendim. Buyurun buyurun.
İçim burkulu, içim burkulu, içim burkulu.
Hemen hocam, hemen hocam, hemen hocam buyurun. Taze badem şekeri efendim.
Hakikaten çok güzel 4 gün, dolu dolu bir 4 günü hep birlikte yaşayacağız. Diyarbakır'ımız tarihi 12.500 yıl geriye gider. O tarihten bugüne de 33 medeniyete ev sahipliği yapmış bir şehir. O yüzden bu 33 medeniyetin Diyarbakır'ımızda izlerini görmeniz mümkün. Eserlerini görmeniz mümkün. Diyarbakır'ımız UNESCO Dünya Kültür Mirası'na iki eserle imza atmış bir şehir. Bir, Diyarbakır surlarımız, Çin Seddi'nden sonraki en büyük surlar, 5800 metre uzunluğunda, yaklaşık 6 kilometre uzunluğunda Diyarbakır surlarımız ve yine Dicle Nehrimizin kenarında Hevsel bahçelerimiz. Bu iki eserle de UNESCO Dünya Kültür Mirası'na girmiş bir şehrimiz. Birçok eser, Hasan Paşa Hanı'ndan Cemil Paşa Konağı'na kadar sivil mimari örneklerinin de olduğu tarihi bir şehrimiz. Tabi Diyarbakır sadece tarih, kültür, inanç şehri değil. Aynı zamanda bir gastronomi şehri. Biz 48 üründe coğrafi işaret almış tescilli ürüne sahibiz. Huzur ve güven ve istikrarla beraber Diyarbakır'ımızda hem kamu hizmetleri çok hızlı bir şekilde her alanda devam ediyor, hem de özel sektör yatırımları ilimizde Allah'a şükür devam ediyor, yapılıyor. Tüm bunları, bakın bu anlattığım kültür değerlerimiz, tarihi değerlerimiz, gastronomimiz, doğal güzelliklerimiz, bunların tamamını Daha da güzelleştiren şey Diyarbakırlı vatandaşlarımızın samimiyeti, içtenliği, hoşgörüsü, misafirperverliği. Onlarla Diyarbakır'ın bu güzellikleri hayat buluyor. Buradan tüm gezi severleri, seyahat severleri, yeni yeni yerler görmek isteyenleri, yeni tatlar, yeni lezzetler tadına bakmak isteyenleri Diyarbakır'ımıza, Diyarbakır'ımızın efendim içine davet ediyorum.
Diyarbakır için herkesin ortak kanaati şu: adeta Doğu'nun, Güneydoğu'nun İstanbul'u. Diyarbakır'da huzurla birlikte İstanbul'da bulduğunuz her şeyi orada bulabilirsiniz, hatta fazlasıyla bulabilirsiniz. Özellikle genç nüfusun yoğun olması, sanayi anlamda biraz önce Sayın Valimizin dediği organize sanayi bölgelerinin olması, 6. bölge teşviklerinden yararlanması, güçlü bir tarım altyapısının olması, ham maddenin olması ve konum itibariyle Orta Doğu'ya ürettiklerini satabilecek durumda olması, Diyarbakır'ı Türkiye yüzyılında, ikinci yüzyılda şu anda olduğu durumdan daha ileriye taşıyabilecek durumda. Diyarbakır'ın bugünü dünden daha iyi ama yarını da bugünden daha iyi olacak diyor. Bizi bir araya getiren başta dernek başkanlarımız olmak üzere destek veren valimize, milletvekillerimize, bakanlarımıza, belediye başkanlarımıza ve bugün bu açılışta olan her bir Diyarbakırlımıza teşekkür ediyor. Hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Yöresel Diyarbakır ürünlerimize hoş geldiniz efendim. Kavurmamız Şırdan var, taze.
Var. Evet, merhaba, buyurun abi. Evet, şırdanımız.
Kıymetli Diyarbakır Valimizin, Büyükşehirimizin destekleriyle birlikte İstanbul'da Atatürk Havalimanı'nda ilk defa Diyarbakır Tanıtım Günlerimizi inşallah burada siz değerli kıymetli hemşerilerimize gerçekleştiriyoruz. Diyarbakır'ımız tarih ve kültür şehri, medeniyetler şehri, peygamberler ve sahabeler şehri. Biz de biliyoruz Diyarbakır'ımızın değerlerini bu salona, havalimanına sığdıramayacağımızı. Diyarbakır bir şehre, bir kitaba sığdırılamayacak kadar kadim bir şehirdir.
Diyarbakır malameye, üzülme hude vekile. Diyarbakır malameye, üzülme hude vekile.
Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Acımız rahatsız.
Hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Maşallah.
Nasılsınız? Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Sefa geldiniz. Teşekkür ederim.
Tamam mı?
Hocam yemek isteyen yiyebilir, buyurun.
İstanbul'dakilere ver ya, bize.
Vali Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Mutlu mutsuzmuş.
Ne kadar?
Hoş geldiniz. Diyarbakır Saray.
Yap pilavı.
Saray. İyi maşallah.